Çocuklar, on Kasım kompozisyonlarınızı yazabildiniz mi?
Öğretmenim, ben kompozisyon yazamadım. Sadece bir cümle yazabildim.
Tamam, onu oku oğlum.
O gün bütün Türkiye yağmur yağmadan ıslandı.
Çok güzel yazmışsın evladım. Oturabilirsin.
Nihat Sami Banarlı edebiyat öğretmenimizdi. Ve ertesi gün sınıfa geldi Nihat Sami Banarlı. Anılarınızı bir kısa kağıtta yazınız dedi. Faruk Dursunoğlu yanımda oturuyordu. İlkokulun son sınıfındaydık, bin dokuz yüz otuz sekiz. O da yazmıştı tek bir cümle. Oku dedi. Aman efendim, ben tek bir cümle yazabildim. Bittiyse oku dedi. Ayağa kalktı. Bugün Türkiye yağmur yağmadan ıslandı dedi. Nihat Sami mendilini çıkardı, gözyaşını sildi. Çok güzel olmuş dedi, sınıfı terk etti. Bugün Türkiye yağmur yağmadan ıslandı dedi.